Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Nasılsın hanım? İyi misin? Bak herkes temizlik yapıyor. Sen buraları süpürmedin. Dur. He.
Aşkım bak. Gali yok.
Sonra yağmur.
Evet, bu gali yok. Bak. Bu.
Kali buradaydı.
Evet, bu yok. Bu. Bu tamam.
Allah Allah Allah. İlaçlama yaptım. Lamok, bangan yok. Tertemiz.
Aşkım, sen bu. Ay,
İyi misin?
Sakit, sakit, sakit. Ah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tayfun Ölmeyen hoş geldin. Aleykümselam. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Arkadaşlar Filipinler'den canlı yayın açtık Allah'ın izniyle. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, tembellikten, kötülüğe düşmekten, düşürülmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetlerin şerrinden, yaptığımız ve yapacağımız işlerin şerrinden, nefsimizin şerrinden, altımızdan, üstümüzden, sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan gelecek her türlü bela ve musibetlerin şerrinden Allah'ın yüce kudreti ve merhametine sığınmaktayız. Allah'ın yüce kudreti ve merhametiyle bizleri ve ümmeti Muhammed'i korusun. Gazze'ye de inşallah bir an önce ateşkes gelir. İnşallah oradaki Müslümanlar da bir soluk alır. Erkan Kızılırmak hoş geldin. Evet. Bizleri yoktan var eden, vardan da yok edecek Allah'ın yüce kudreti ve merhametine sığınmaktayız. Bir insanın bir yerde yiyeceği ekmek, içeceği su olduktan sonra insan oraya her türlü gider ve her türlü orada yaşamasını sağlar. Ne yapayım yeğenim, burada işte görüyorsun yaşamaya çalışıyor Allah'ın izniyle. Efkarlı olmak Allahu Teala'nın takdiri ilahisi. Yorgunuz, yoruluyoruz. Allah herkese huzur ihsan eylesin. Huzurlu olduğu bir mekan ihsan eylesin.
Amasya, Gümüşhacıköy. Hiç kimseye hor bakma, incitme, gönül yıkma, sen nefsine yan çıkma, Allah görelim neyler, neylerse güzel eyler. Evet, padişahların şehri. Ama burası padişahların şehri değil, burası Filipin Batangas. İnşallah o da nasip olur Allah'ın izniyle. Yok, ticaretle uğraşmıyorum. Allah'ın nasip ettiği şekillerde dolaşmaya çalışıyorum. İslamiyet'te ben bazı soruları kendi halimde çözmeye çalışıyorum. İnşallah ağır bir soru olmaz. Yakınınızda cami yok mu? İmam yok mu? Diyanet hocalarına sorsanız arkadaş. Camiye gidin. Osmanlı zamanında cariyeler ve köleler caiz miydi? Sen Osmanlı'yı bırakacaksın. Şimdiki zamana bakacaksın. Rakının her türlüsü, damlası dahi haram. Helal diye bir şey yok. Harama helal dersen dinden imandan çıkarsın. Osmanlı'yı merak ediyorsan kitaplarını oku kardeşim. Şimdiki döneme bakacaksın. Zino Zino hoş geldin. Moğolistan'dan gelmiş arkadaşımız. <clears throat> Ne yemek yiyeceğiz hanım?
Bilmiyorum işte.
E? Ekmek var. O zaman yumurta. Yumurta var.
Yumurta, soğan ya da yumurta da yemeyelim ya. Allah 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 la ilahe illallah. Kardeşim yumurtalar burada var. Yumurta var burada. Un yok ama yumurtamız var. Tavuk yetiştiriyorlar burada. Tavuk ucuz burada. Canlı tavuğun kilosunu 128 ha 125'e alıyorum. 125 TL'ye kilosunu. Yumurta pahalı. Yumurta kaç para? Kolisi
235.
285 285 TL kolisi. 30 tanesi 285. 285 lira veriyorsun ama günlük 4 tane yumurta yesen ucuza gelmiş oluyor günlük yiyecek. Onu da hesaplıyoruz. Filipin, Filipin. Filipino. Güneşten gözlerim görmüyor lan. Güneş telefonun ekranlarını kapattı tamamen. Bu gece anne adı. Nanay sana bana tulok yapmadı. 5 kere kaldırdı.
Sana.
Türkiye'den izleyen arkadaşlarımız videomuzu paylaşırsalar, beğenirseler onlardan Allah razı olsun. Allah ne dilekleri varsa versin. Selamlar, saygılar. Allah geleceğinizi hayırlara vesile eylesin. Geçmişinize rahmet eylesin. Allah her iki cihanda da mağdur duruma düşürmesin inşallah.
Okula giden kardeşlerimizin zekalarını güçlü ve kuvvetli olmasını nasip eylesin inşallah. Hamdullah Abdullayev. Hamdullah Abdullayev. Aleykümselam, hoş geldiniz. Tomasa Doming Polis.
Dominguez.
Bu Thomas.
Thomas Dominguez. Dominguez.
Evet. Walter Market'te karşılaştık ya Thomas.
Ah, tamam.
Hoş geldin. Good morning, good morning. Allahu Teala isterse bizi var eder, isterse yok eder yeğenim. Her şey Allahu Teala'nın takdiri ilahisi. O kadar çok mu istiyorsunuz benim ölmemi? <laughs> He. Amca bir ölsen de kurtulsak diye. Bana diyor ha. Bir ölsen de kurtulsak diye. Translate açsana. Translate. Evet. Belli olmaz yeğenim. Allahu Teala ne zaman yaşayacağımızı, ne zaman öleceğimizi Allahu Teala'nın takdiri ilahisinden başka hiç kimse bilmez. Amca bir ölsen de kurtulsak diye yazıyor. <laughs> Evet.
Amca.
Arkadaşlar videomuzu beğenirseniz Türkiye'den izleyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, yeğenlerimiz, dostlarımız inşallah daha fazla şeylere ulaşırız inşallah sizlerin sayesinde. Domis'e bir şeyler yazmış da okuyamıyorum. Ne yazmış hani? Thomas Doming.
Thomas Dominguez.
Evet.
Dur, dur.
Suyda oturan var ya, belediyede çalışan.
Dur, dur.
Dur dur, ben translate dur.
Yiyin yeğenim yiyin Allah'ın izniyle. Mirası da siz yiyin miras. Dünya malı dünyada kalır. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Sino. Aleyküm selam. Hoş geldin. Dünya malı dünyada kalır. Bir insanoğlu ancak ya kefenle gider, Allah nasip ederse, kefen nasip etmezse kefensiz gider öbür tarafa. Filipin, Tuy Batangas, Tomasa Domik, dur. Senin şeylerini okuyamıyorum. Translatasına çekeyim de öyle okuyayım ben. Tomasa Domik. İbrahim Aksoy. Ha, eyvallah. Teşekkür ederim abi. Bakayım ne yazmışlar. Niye çevirmedi? İbrahim Aksoy, hoş geldin kardeşim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah bizleri kederden, hüzünden, azizlikten, tembellikten, kötülüğe düşmekten, düşürülmekten, şeytan şerrinden, düşman şerrinden, kaza, bela ve musibetlerin şerrinden, yaptığımız ve yapacağımız işlerin şerrinden, nefsimizin şerrinden, insan gibi görünen şeytanların şerrinden, dost gibi görünen şeytanların şerrinden, altımızdan, üstümüzden, sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan gelecek her türlü bela ve musibetlerin şerrinden, hastalıkların şerrinden, dolandırıcıların şerrinden Allah'ın yüce kudreti ve merhametine sığınmaktayız. Allah'ın 99 ismi hürmetine Allah bizleri yüce kudretiyle korusun ve muhafaza eylesin. Allah bizleri her türlü bela ve musibetlerden korusun inşallah. Allah kazancımızı bol ve bereketli eylesin. Rızkımızı bol eylesin. Bizleri her iki cihanda da, dünya ve ahirette de mağdur duruma düşürmesin inşallah. Evlatlarımızı İslam dini üzerine yaşamalarını nasip eylesin. Evlatlarımızı İslam dini üzerine ayaklarını sabit eylesin. Evlatlarımızı İslam dini üzerine hizmet eden ümmet-i Muhammed'den olmayı nasip ve müyesser eylesin. Allah bizleri geçmişimize rahmet eylesin. Geleceğimizi hayırlara vesile eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha. İbrahim Aksoy. Eyvallah. Allah ne dileriniz varsa versin.
Sozia Rivera amca neredesin demiş. Filipin Tuy'da yaşıyoruz yeğenim. Bay Argun 46. Aleykümselam kardeşim. Allah ne dileğin varsa versin. Videolarımızı beğenirseniz, paylaşırsanız kardeşim Allah sizlerden razı olsun. Türkiye'de daha fazla izleyiciye ulaşabilmek için elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Bu videolarımızın da bir sebebi var video yapmamızın. Bulunduğumuz bölgede cami ve mescit yok. Onun için belki videolarımız bir yerlere, bir mekanlara ulaşırsa bu sayede de Türkiye konsolosluğunu kullanarak TİKA veya Diyanet sayesinde buraya bir cami veya mescit yaparsalar Müslümanlar için cuma namazımızı kılacağımız bir mekan olur Allah'ın izniyle. Evet, senin numaranı aldım kardeşim Allah'ın izniyle. Cuma günü burada Filipin, Tuy Batangas. Bulunduğum ilçede mescidimiz yok, camimiz yok. Daha 12-13 kilometre uzakta bir yere gidiyoruz. Orada cuma namazımızı eda ediyoruz. Ha, hay maşallah, Vermen mühendis. Ben de Maraş'tan. Allah geleceğinizi hayırlara nasip eylesin kardeşim. Evet, nem burada %100 nem var. <clears throat> Bu şey ne diyordu hanım?
Ne?
Domenso Dobing ne diyor yazmıştı? Domenso Dobing. Senin bu telefon çevirmiyor ha. Dur, çevirmiyor.
Bilmiyorum aşkım.
Selam dedi. Aleykümselam.
Ben çok var.
Evet, sen var.
Ne aşkım?
He? Domenso Dobing'in yazdıklarını okuyamadık arkadaşlar. Bir onu translate'la çevirip okumaya çalışıyorum.
Ha, kiminle yaşıyorsun diye yazmış. Tomaso Dominguez.
Tomaso Dominguez, bilmiyorum kim.
Allah Allah. Filipinler'deyim. Filipin Tuy Batangas'tayım.
Nasa Pilipinas ako. Isa akong Philippine tour citizen.
Master.
Nasa Pilipinas ako. Isa akong Philippine tour citizen.
<clears throat> Eyvallah kardeşim. Türkmenoğlu'nda çalışıyoruz. Orada Türkmenoğlu. Türkoğlu dedi. Ha. Eyvallah kardeşim. Allah ne dileğiniz varsa versin. Bay Argun, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, sağlık, sıhhati üzerinize olsun. İnşallah Allah'ın izniyle. Ben de ayın 16'sında Filipinler'den ayrılıyorum. 4 aylığına Türkiye'de kalacağım tekrardan. Allah nasip ederse. 4-5 ay Filipinler'de kalıp 4-5 ay Türkiye'de kalıp tekrar Filipinler'e geleceğim. Çünkü burada ilaçlarımı alamıyorum. İlaçlar yok benim burada kullandığım ilaçların hiçbirisi yok. Onun için Türkiye'de tekrar muayene olacağım. Ondan sonra ilaçlarımı alıp tekrar geleceğim buraya. Amasya. Aslında İstanbul Orzalar'da çalışıyordum. Orada evim vardı ama şu anda Amasya'ya taşındım. Doğum yeri Amasya. İstanbul'a geliyorum, İstanbul'a. Buradan direkt uçuş benim İstanbul. Başka yerler pahalıya mal oluyor. Şimdi burada ilaçları bulmak zor kardeşim. Şimdi ne söylesek yalan olur. Benim kaynana hasta, doktora bile götüremiyor şu anda. Burada hastaneye giden rehin kalıyor. Eski Türkiye.
Burası eski Türkiye. Millet burada hastaneye gitmeye korkuyor. Yok ben emekliyim, emekli. Ben direktmen sigortadan muayene olup ilaçlarımı hemen alabiliyorum. Sorun yok o konuda. Burada mesela Türkiye'de kas gevşetici ilaçları 75 miligram, 100 miligram ilaçlar var. Ondan bir tane içiyorsun. Hiç ağrı muğru kalmıyor.
Ano po yon?
Ama
Ano po yon?
morning.
Saglit lang kami. Hindi naman kami magtatagal.
Ano, ano po yon?
Gagaling lang po namin kay Ate Luz.
Ay, ano po?
Kilala kami mga Jehovah's Witnesses.
Ay, Muslim po yung asawa ko eh.
Ayun, kaya pala iba yung wika niya.
Sir,
Good morning.
Good morning, good morning.
you are from where, sir?
Turkish.
Hindi siya nakakaintindi ng English.
Ah,
Taga-Turkey.
Türkiye, Türkçe.
Turkey.
Tagalog, marunong.
Tagalog yok yok. Gel oturun.
Hindi rin po masyado.
Hanım sandalye ver oradan.
<laughs>
Paano kayo nagkakaintindihan?
Translator po.
Translator.
Ah, translate.
Ha.
So,
Merhaba, hoş geldin.
Your name, sir, is? What's your name?
name?
Sadullah.
Abdullah.
Sadullah.
Sabdullah.
Evet.
Yeah. Rent. R-E-N-T.
R-E-N-T.
Rent, rent.
Ha. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ah, nice meeting you.
Danny.
Dani.
Danny, yeah, Danny.
Tamam.
Abdullah, si ate, anong pangalan?
Ah.
Sabdullah.
Are you busy?
Yok yok otur otur. Otur. Sırasıyla çeviri yaparız Allah'ın izniyle. Otur.
Wala, may translator pa ba ng Turkey?
Ha.
Aha.
Kaya ba?
Check ko po.
Ha.
<laughs> Yes, para ano niya.
I'll get my translator if
Otur otur.
Ito po kayo.
Lang.
Otur demek dur demek. <laughs>
Thank you, thank you.
He.
pero kayo ate, ay lokal dito sa atin.
He.
Patuwid.
Oh.
Ah.
Bali, kapatid ko yung bayaw ni Ate Luz.
Ah.
Yung asawa niya.
Okay.
Şu senin telefonunu, ha, şunu.
Apo, apo. Sige yan. May translator yata si ate para makapag...
Ayun. <laughs>
Yan.
Pwede ka na?
Ah, sige po. Gaano nakatagal ate si...
Hoş geldiniz. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Ano ibig sabihin?
Maligayang pagdating.
Ay, thank you, thank you.
Thank you.
Thank you, thank you.
He, he.
Ayun pala yun. Okay.
Paano ba kami mag-usap ng translator?
<laughs>
I'll get my translator also.
Nasılsınız? Ne iş yapıyorsunuz? Ne işlerle uğraşıyorsunuz?
Kamusta ka na? Anong ginagawa mo?
Yan. Wait, wait.
Sagutin mo.
<laughs>
<laughs> Wala kasi akong data. <laughs>
Muslim po kasi siya.
Hanım kahve kahve.
Oo nga.
Türk iş kahve var ya.
Eh.
He.
Ate, ang salita nila sa Turkey ay Turkish ba?
Ah.
Turkish.
Just wait, I am downloading also.
Oh, okay.
Okay.